Gayet keyifli bir yolculuktu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Renault Master'ı inceleyeceğiz. Yenilenen Master'ın ön yüzüyle başlayacağız. Çünkü burada ciddi bir değişiklik yapıldı. Amerikanvari bir tasarımla, yani bu ön yüzey, hatta burun kısmı aracın biraz daha öne çıkarıldı. Bu da aracın aerodinamik yapısını ekstra olarak olumlu yönde etkiledi. Bu yapıyla beraber aracın 100 kilometredeki yakıt tüketimi ortalama 1.3 litrelik bir düşüşe geçmiş. Şimdi burada ön tarafa baktığımızda kocaman bir panjur görüyoruz. Hatta yani tampon ciddi bir kalınlıkta, onun üstünde de panjurumuz var. Ortada kocaman bir Renault logomuz var. Yanında da krom detaylarımız var. Hatta Renault'un bu yenilenen logosunun krom detayları da oldukça güzel görünüyor. Hemen aracın önüne baktığımızda genel olarak üst tarafta bir kamera görüyoruz. Bu da aracın şeritte konumlandırma ve şerit takip asistanı için kullanılıyor. Aynı zamanda iki araç arasındaki mesafeyi de yine o kamera belirliyor. Hemen baktığımızda burada arkadaşlar halojen farlarımızı görüyoruz. Aynı zamanda burada gündüz led farlarımız var. Yine bunlar da şöyle görebilirsiniz. Yana doğru hafif taşıyor. Yine sinyal olarak da kullanılıyor. Tampona baktığımızda burada bir detay görüyorsunuz. Burada ayak izi görebilirsiniz. Biz buraya basıp aracın kontrollerini yapmak için kullandık. Sizler de bu araca sahip olursanız herhangi bir problemde araç yüksekte olduğu için kaputu açıp direkt olarak buraya basıp çıkabilirsiniz. Yana doğru geldiğimizde bakın burada kocaman bir ayna görüyoruz. Ayna çift kademeli. Bir tarafı şöyle gösterelim. Bakın bir tarafı daha böyle geniş açılı, bir tarafı standart görünümlü. Aynı zamanda burada da sinyalimizi görüyorsunuz yandan gelen araçlar için. Araçta 16 inçlik jantlarımız var. İki çeşit jant kapağıyla sunuluyor. Alüminyum jantlar. Şöyle geldiğimizde bakın davlumbazların dolu olduğunu görüyoruz. Ama arka taraf için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yine yan tarafta böyle profile baktığımızda kocaman bir alan karşılıyor bizi. Eğer bu aracı ticari bir işletme için kullanacaksak buraya reklam yapıştırılabilir ya da farklı amaçlarla farklı tasarımlar yapılabilir arkadaşlar. Yine böyle araç boyunca uzanan bir plastik parça var. İsmini bilmiyorum. Bilenler yoruma yazabilir. Tamamına ne deniyor bilmiyorum. Bu da arkadaşlar yine böyle bu beyazlığın arasında hani güzel bir görüntü yaratmış. Aracın yerden yüksekliğini de rahatlıkla böyle anlayabiliyoruz. Aynı zamanda arka tarafa geldiğimizde bakın burada ön taraftaki gibi davlumbazlar yok. Çünkü bu araç aslında boşta, yani arka tarafı boş şekilde de satılabiliyor. 40'tan fazla değişim yapılabiliyor yetkili Renault servislerinde. Aracın arka tarafına geldiğimizde Arka tarafta da yine çok sade bir görüntümüz var. Üst tarafta gördüğünüz gibi bir tane geri görüş kameramız bulunuyor. Hemen buraya geldiğimizde bir tane logomuz var. Aynı zamanda burada aydınlatmalı plakalığımız bulunuyor. Kocaman bir Master yazısı var. Renault logosu güzel görünmüş değil mi? Evet. Şimdi açıyoruz. Şöyle size içini gösterelim arkadaşlar. İçi tamamen boş aracın. Şimdi bir kapağını daha açalım. Hatta şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere. Bakın. İsterseniz bu kapağı böyle 180 derece açabiliyorsunuz. İki kapağı da aynı şekilde açabilirsiniz. Bunu açmak için de buradaki mandala basmanız yeterli. Bunu da aynı şekilde 180 derece açabilirsiniz. Hatta açalım onu da. Evet, şimdi aracın arka tarafındayız ve birlikte aracın iç özelliklerine bakalım. Hadi biniyorum. Binmek için burada bir tane tutamaç var. Bu tutamaca basıp rahatlıkla çıkabilirsiniz arkadaşlar. Aracın içerisinde ses birazcık yankı yapabilir. Hatta burada gözlüğü de çıkaralım. Şimdi arkadaşlar bakın, bu alanda yaklaşık olarak 1700 kiloya kadar faydalı yük taşıyabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu aracın 2 tona kadar da çekme kapasitesi var. Yani arka tarafa herhangi bir karavan ya da işte herhangi bir ticari araç bağlanabilir. Aynı zamanda bakın burada şöyle göstereyim sizlere. Bu alanların boş olduğunu görüyoruz. Çünkü bu araç kişiselleştirilebilir. Biraz önce de söylediğim gibi bu aracın arka kısmına, şasinin üzerine 40'tan fazla farklı kombinasyon yapılabilir. Yani soğutucu araç olarak kullanılabilir, karavan olarak kullanılabilir, işte damperli dorse olarak kullanılabilir. Birçok özelliği var. O nedenle hepsini tek tek sizlere sayamayacağım. Burada yine davlumbaz çıkıntılarını görüyoruz. Bilmiyorum, belki ticari araçlarda bu bir şekilde engellenebilir ya da tasarımla kaldırılabilir mi emin değilim. Ama dümdüz olsaydı çok daha farklı olabilirdi bence. Böyle baktığımızda yine şurada bir gördüğünüz gibi alan var. Bu alanı isterseniz açtırabilirsiniz. Yani buraya bir cam ekletebilirsiniz. Ama burası tamamen kapalı olduğu için biraz sonra göreceksiniz aracın içerisinde dikiz aynası yok. İçeriye baktığımızda elektrik aksam hazır bir şekilde getirilmiş. Bu çok önemli. Yani bazı araçlarda tamamen boş bırakılabiliyor. Şimdi burada bir tane aydınlatmamız var. Hemen karşı tarafta da, yani aracın girişinde kafa üstünde de bir aydınlatma var. Bu aydınlatma ile birlikte iç şöyle göstereyim sizlere, bakın. İç ortam gece çok hafif de olsa bir aydınlanabilir. Aynı zamanda bunların elektrik devreleri kullanılıp buraya farklı bir aydınlatma da yapılabilir. Buradan böyle kablaj borusu geçiyor. Bunun içerisinde de arkadaşlar yine arkadaki geri görüş kamerasına, aynı zamanda stoplarımıza ve sinyal lambalarımıza giden kablolar bulunuyor. Yine ışıklara gelen kablolar da mevcut.
Yeni Master'ın yan kapısı sınıfının en genişlerinden arkadaşlar. Aşağı indiğimizde tekrardan gözlüklerimi takmam lazım. Güneşte çünkü göremiyorum. Şöyle bakın, burada yine bir tutamacımız var. Burada kapının kapandığına dair yine switchlerimiz bulunuyor. Bu kapı sınıfının en genişlerinden. Buraya forkliftle transpalet sığdırabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Ticari araçlarda transpaletin araca direkt koyulabilmesi yani önemli bir konu. O nedenle bunu da göz ardı etmemişler. Şimdi kapıları kapatalım. Arka kapıları da kapatalım. Bu arada burada tutamaçları var. Yani ben bilerek böyle tutuyorum. Bunu da kapattıktan sonra aracın kokpitine geçelim. Bakalım orada nasıl bir yaşam alanı sunulmuş bizlere. Şimdi yenilenen Master'ın biraz da içine bakacağız. Bu araç oldukça büyük. Biz küçücük görünüyoruz. Benim zaten boyum çok uzun değil. <laughs> Şimdi araca biniyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle kapattım. Şimdi birazcık buradan sizlere bahsetmek istiyorum. Burası sürücü için önemli bir alan. Çünkü sürücü burada gün içerisinde mesaisini harcıyor. Tüm yaşam alanı burası. O nedenle sürücüye hitap etmesi gerekiyor. Öncelikle aracı bir çalıştıracağız arkadaşlar. Bu arada aracın çalıştırma sesi çok güzel ve içerideki titreşim hissiyatı da neredeyse sıfır. Klimayı açmıştık. Onu da biraz düşürelim. Şimdi evet, biraz buradan bahsetmek istiyorum sizlere. Bakın bu panelde Apple CarPlay bulunuyor kablo olarak. Android Auto yine kablolu Android Bluetooth bağlantısı yapabilirsiniz. Telefonunuzu bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda burada aracın Eco skoru var. Yani sürücünün burada birazcık hani davranışlarını ölçen, vites değişimlerini gösteren, nasıl hızlandığını aktaran bir bölüm var. Buradan sürücü puanlanması yapılabiliyor. Aynı zamanda geldiğimizde bakın şöyle araç bilgilerine bakacak olursak, şimdi My Driving modunda biraz önceki gibi yine yakıt tüketimi ve skoru görebiliyorsunuz. Geri geldiğimizde sürüş yardımı bölümü var. Burada arkadaşlar şöyle güvenlik kısmında şuradan ayarları yapılandırabilirsiniz. Şimdi geri geldiğimde hemen sizlere geri görüş kamerasını da göstereyim. Şöyle aracı R'ye aldığınızda bu 10 inçlik gösterge panelinde yaklaşık 7 inç civarında bir görüntü alabiliyorsunuz. Şöyle aracın buradan zaten arkasını gördüğünüzü gösteriyor. Bakın şu anda gördüğünüz gibi hemen arkaya birisi yaklaştığında bakın Hemen kameranın açısı değişiyor. Kamera görüntüsü tabii ki biraz daha iyi olabilirdi ama yine bir ticari için yeterli bir boyutta arkadaşlar. Şöyle düzelttiğimizde bakın üst kısımda da yine ekran kapama tuşu ve ses tuşları da bulunuyor. Aynı zamanda ses tuşları burada da var zaten. Hemen bu kısma baktığımızda burada yine kısa yol tuşlarımız bulunuyor. Buradan start stop'u aktif edebilirsiniz. Şurada eğim ayarlaması var. Aynı zamanda Eco modu alabilirsiniz. Yine dörtleri açarsınız. Tuşları kilitlersiniz. Buradan arka tarafı ayrıca kilitliyorsunuz. İkisi otomatik olarak kilitleniyor. Buraya baktığımızda dijital gösterge paneli bulunuyor. Buradan sıcaklığı ayarlayabilirsiniz. Şöyle soğuğu alabilirsiniz. Yine klimayı buradan aktif edip kapatabilirsiniz. Aynı zamanda buradan da şöyle değişiklikler yapıp işte yüze gelsin, ayaklara gelsin gibi ayarları da yapabilirsiniz. Ayna ısıtmalarımız bulunuyor. Yine ön cam rezistansımız var. Şuraya baktığımızda arkadaşlar bir sürü alan bırakmışlar. Bu alana telefonunuzu bırakabilirsiniz. Yine Type-C çıkışlarımız bulunuyor. Bu arada ben USB göremedim. Bakın burada bir çakmaklık var. Bence artık USB'nin kaldırılması da iyi olmuş. Umarım bir yerlerden çıkmaz. <laughs> Şimdi buraya baktığımızda bakın burada yine bir saklama alanımız var. Burada yine bir evrak alanımız var. Oraya yolcu için aynı zamanda bardaklık bırakılmış. Yine buraya bir alan bırakılmış. Yani orada bir alan var. Burada bir saklama alanı var. Burada var. Yine burada var. <laughs> Bitmedi arkadaşlar. Burada da var. Burada da var. Yani bir sürü saklama alanı var. Geniş havalandırma menfezlerimiz var. Ticariler için çok önemli bence. Hemen direksiyona geldik arkadaşlar. Bakın direksiyon şöyle, hissiyatı müthiş. Direksiyon elektrik destekli ve böyle bakın tek parmakla. Gördünüz mü? Tek parmakla direksiyonu çevirebiliyorsunuz. Aracın ses sistemi gayet iyi. Şöyle bir radyo açalım.
Sanarsın şu halimle sana yakın olsam yeter. Sorma neden.
Sesi o kadar güzel ki yoldan geçenler bile gelip müziği dinliyor. <laughs> Şöyle üst tarafa baktığımızda bakın burada aydınlatmalarımız bulunuyor çift yön için. Aynı zamanda SOS butonumuz var. Burada yine gözlük kutusu demeyeceğim. Burası arkadaşlar arka tarafı soğutma için kullanılacak olursa dijital klima kontrol ünitesi buraya koyulabiliyor. Aynı zamanda airbag'lerin bir göstergesi var. Bakın burada adaptif tarafı kontrol eden kısımlar var. Müziği kapatalım. Telif yiyeceğiz. Evet, müziği kapattım. Onun dışında sol tarafa baktığımızda yine burada bizim de bir bardaklığımız var. Aynı zamanda buraya termos da koyulabilir. Aynaları ayarlayabilirsiniz. Elektronik ayarlıyorsunuz zaten. Şöyle Aynaların görüş açıları gayet iyi. Camları yine buradan otomatik kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle kapı içerisinde de yine saklama gözlerimiz bulunuyor. Şu kısımda da var. Kapıyı kapattım. Hissiyatlar oldukça tok. Bu arada şunu da göstereyim. Fransızlar yine her yere logolarını yapıştırmışlar. Artık bazı araçlarda da Fransız bayrağı var. Koltukları göstermek istiyorum sizlere. Bakın koltuklarımız kumaş. Şöyle. Hissiyatı oldukça iyi. Yine bu arka tarafa açılan kapı. Burada geniş bir saklama alanı bulunuyor. Bu koltuğu kaldırıyorsunuz. Aa, burada ne varmış? Şimdi arkadaşlar bu videoda sizlere bir hediye vereceğiz. Bu hediye de McDodo'nun 15 wattlık 5000 mAh kapasiteli MagSafe şarjı. Bununla birlikte MagSafe uyumlu telefonlarınızı çok güzel bir şekilde şarj edebilirsiniz. McDodo bizlere hediye etti. Ben de sizlere hediye ediyorum. Bu ürünü hediye olarak almak istiyorsanız araçla ilgili herhangi bir özelliği yorumlara yazmanız yeterli olacaktır. Ben de diğer videoda sizlere bu powerbank'i hediye edeceğim arkadaşı söyleyeceğim ve kendisine bana ulaşmasını isteyeceğim. Ardından kargo edeceğim. Buradaki alana bakacak olursak biz şimdi çantamızı bıraktık. Yine bu koltuğun altına doğru devam ediyor. Burası gayet geniş bir alan. Hani böyle çok kullanmadığınız şeyler, montunuz vesaire, bunları buraya koyabilirsiniz. Şöyle kapatacağım. Kapatmadan şurayı söylemek istiyorum. Bence burada böyle bir kumaş kaplama olabilirdi. Böyle bırakılması açıkçası pek doğru olmamış diye düşünüyorum. Yani bir de şöyle bir tehlike var. Hani ticari grupta araç içerisinde tabii yasak ama sigara içerlerse hani kumaş koltuklar birazcık riskli olabilir. Hani izmarit düşebilir ya da ucundaki ateş düşüp tehlike yaratabilir. Çok uzatmadan hemen buradaki güneşlikleri de göstereceğim. Oldukça kalın ve geniş. Yine bakın buradaki saklama alanına buradan ulaşabiliyorsunuz. Plastik hissiyatı idare eder arkadaşlar. Yani bir ticari için tatmin edici boyutta. Genel olarak da şöyle sizlere göstermiş olalım. Direksiyon ayarını yapabilirsiniz. Hem derinlik hem de yükseklik ayarını rahatlıkla yapabilirsiniz. Aracın genel olarak hissiyatları güzel arkadaşlar. Araç yani bir ticari için beğenilecek durumda ve çok rahat bir şekilde de kullanılabilecek durumda. Yani bu kadar büyük bir ticariyi normalde kullanmamıştım ama bu alan içerisinde böyle dönme fırsatımız oldu. Oldukça kolay, her alana hakimsiniz ve güzel bir araç arkadaşlar. Alacak olanlara tavsiye ederim.
Şöyle kapımızı da kapatalım. <laughs> Biraz sert oldu. Arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Sizler için güzel bir video çekmeye çalıştık. Renault Master'ın bütün özelliklerine değindik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer aracı görmek isterseniz bu alan içerisinde, ya test aracı yok ama böyle kısa mesafeli test etmek isterseniz de biz Muğla'dayız. Muğla Renault Kutay'a gelebilirsiniz. Burada arkadaşlar yine Renault grubunun tüm araçlarına erişebilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.